Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere Oğlak Burçları için Ağustos ayının yirmi ikisi ile yirmi sekizinde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum canlarım. Bak burada sen bir gerginsin, bir sinirlisin. Ee, kime sinirlendiysen biraz geri çekil, sessiz kal arkadaşım. Yani hayatındaki bu kişi neyin oluyorsa senin sessiz kalman gerekiyormuş ve sabır çalıştır arkadaşım. Bu kişi senden özür dileyecek, yaptığı hatayla yüzleşecekmiş. Sen böyle olursan. Devam edelim. Şimdi sen çoktan beri bir bekleme enerjisindesin. Artık sabrının son demindesin. Uzun süreden beri sabırlı olanlarınız zaten var. Aşk anlamında böyle kalbinde bir kırgınlık da var senin. Uzun süreden beri kimi bekliyorsan bu kişi aslında kendi kafasıyla hareket etmediğini görüyorum. Onun kafasını karıştıran hep birileri oluyormuş. İlle de bu insan diyorsan arkadaşım, ben ondan başkasıyla olamam diyorsan bu insanın böyle sıkıntıları var gözüküyor. Eninde sonunda sana gelir. Fakat senin o sabrın e, çok önemli. E, yani ne kadar daha sabredeceksin? İşte bazı şeyler sana bağlı gibi. Hani senin de bir noktan var gibi. Ama sen bayağıdan beri böylesin. Ee, bir şeyler duyacaksın. O kişinin hayatıyla alakalı, şu anki enerjilerinde, çevresiyle alakalı. Ee, onun sanki yakınlarıyla bir sorunları var da sen bunları duyacak gibi de gözüküyorsun. Bu dediklerime uyuyorsan, uzun süreden beri bekliyorsan birini. Şimdi Kova burcundan bir sevgilin varsa da arkadaşım, bu kişi kafanı biraz karıştıracak. Sana bir soğuk davranabilir. Ee, sen Oğlak burcusun. Bak Kova burcundan bir sevdiğin varsa diyorum arkadaşım. Bu sana uymuyorsa bunu üzerine alma. Ama çünkü o, o şey çıktığı için işaret, ben bunu söylemek zorundayım. Bu kişi sana soğuk davranabilir. Biraz mesafe koy. Sen de koy yani, üzerine gitme o soğuk yaptıkça. Şimdi kalbinizden geçenleri bu sıralar yaşayabilirsiniz. Hani aklınızdan geçenleri, daha doğrusu böyle söyleyeyim. Biraz sezgileriniz, hisleriniz çok fazla güçlenecek sanki bu dönemlerde. İçine doğan e, gerçekte olacak gibi. Aklına gelen gerçekte yaşanacak gibi. Biraz etrafına, çevrene dikkat et. Birilerinin entrikaları var sanki. Birilerinin gizli saklı bir şeyleri var. Duydun mu, duyacak mısın? Böyle bir şeyler olabilir. Ee, Çocuk mevzularında biraz sabır çalıştıracaksın. Çocuklarınla alakalı bir sıkıntın varsa biraz bu sıralar bunları kafaya takabilirsin. Beklentiler var diyor çocuk mevzularında. Yani okuyan bir çocuğun varsa onunla alakalı elinden bir para çıkabilir. Giderler biraz artabilir. Eğer çalışan bir çocuğun varsa da daha da çok ilerleyebilir. Ama çalışmayan bir çocuğun varsa da bu sıralar bir işle alakalı bir haberler olabilir. Evet, arkadaş durumlarında kopuşlarınız mı var arkadaşlar? Son zamanlarda sanki arkadaşım dediğim birinden bir şüphe duyacaksın, bir kuruntu duyacaksın. Yani sana yanlış mı yapıyor gibi hissediyorsun ya da güvenmiyor musun? Bir güvenini sarsmış gibi. Bu kişiye bir mesafe koyacaksın, geri çekileceksin ama bu insan gerçekten hissettiğin gibi ama sana yanlış yapan birisi ve sen bunu anlamışsın. İyice netleşmeden de bir şey yapmayacaksın. Netleştiğinde de bu kişiyle arkadaşlığını bitireceksin. Artık hayatında bu kişi nasıl bir e, yer kaplıyorsa bu kişiyi artık hayatından çıkaracaksın. Evet. Bacaklarınızda bir rahatsızlık olabilir. Bacak kısımlarınız, ayak kısımlarınızda bir sağlık sıkıntısı hissediyorum. Doktora gidenleriniz olabilir bundan dolayı. Ee, bir de böyle bir çarpı işareti çıkmış. Sen birine hayır diyeceksin. Sen bir teklif mi alacaksın bilmiyorum. İstemediğin birisine hayır diyeceksin. Sana birisi sanki yaklaşacak da sen istemeyeceksin. Kalbi boş olanlarda yeni bir heyecan olabilir fakat hep ikilem yapacaksın bu hafta. Kararsız kalabilirsin Oğlak Burcu. Hani yapayım mı? Ee, yani ne hayırlı ne hayırsız ya da aklında birisi var işte bir başkasını istemeyeceksin. Çünkü kolay kolay e, birini hayatına alan birisi değilsin. Alışkanlıklarından zor vazgeçiyorsun Oğlak Burcu. O yüzden de aklında birisi varken de zaten bir başkasıyla olma. Ama hayır diyeceksin. Çarpı çıktı. Evet. Bakın son zamanlarda neyi içinize attıysanız da artık konuşma zamanı ve rahat olma zamanı diyor. Rahatlayacaksınız. İçinize attıklarınızı dile getirme fırsatları geliyor size. Ve hiç kimseden de çekinmeden konuşacaksınız. Dobra dobra böyle. O kadar güzel bir duruş olacak ki bu sizde. Yani insanlar neyi yapıp neyi yapamayacaklarını bu şekilde de anlamış olacaklar. Birilerine bir had bildirme gibi bir durum yaşayacaksın bu hafta ama hak edene yapacaksın bunu. Evet. Yani dobra dobra lafını çekinmeden söyleyeceksin. Bak güneş dalgalanma. Burada bir e, güneş doğmuş fakat sen böyle hala geçmiştesin. Önün çok aydınlık, geleceğin çok parlak ama geçmişte unutamadığın konular gününde seni ilerlemene, ilerlememene sebep oluyor gibi. Umarım doğru anlatabilmişimdir. Geçmişe çok takıntılısın arkadaşım. Geçmiş konular. Yani ilişki demiyorum ille de. Geçmişte birileriyle bir sorun yaşadıysan bunu atamıyorsun.
Yani takıntı yapıyorsun, düşünüyorsun. Hani e, geleceğine de odaklanamıyorsun bu şekilde. Ailesel konularda bazılarınızın küslüğünü hissediyorum da görüyorum da. Yani küslük konuları sizi biraz psikolojik etkiliyor aslında. Barışmak istiyorsunuz, bir haksızlığa uğradım diyorsunuz. Kendinizi geri çekmişsiniz. Ne o tarafta adım var ne sizde, ya da bir taraf adım atsa da olmuyor gibi. Ailesel konularda da biraz kıskançlıklar var. Birileri ortalığı karıştırıyor gibi. İşte böyle zamanlarda, böyle ailesel konularda bir başka tanıdıklarınız fırsat bellemiş sanki bazı şeyleri. Siz düzelmek isteseniz de iyice karman çorman olmuş sanki bir şeyler. Ya da karşı taraf düzelmek istedikçe olmamış, amaca ulaşılmamış. İşte arkadaşlar böyle anlarda hep birileri böyle fırsatları değerlendirir. Sizi o kıskananlar işte ortaya çıkar, işte o zaman laf getirir, laf götürür, biraz dikkat edin. Şimdi burada gülen bir surat görünüyor. Yüzünüzü güldürecek olaylar da olacak tabii ki. Ve aşk hayatında seni yoran biri varsa da bırakmak, geri çekilmek de isteyeceksin. Hani böyle bir artık ben de hayatımı yaşamak istiyorum diyenleriniz de olacak. Ama kiminiz sabitsiniz arkadaşlar. O kişiden başkası olmaz diyorsunuz. Yani o kişi olacak ille de ya da hiç olmasın diyorsunuz. Ama bazılarınız da yeniliğe adım atacaksınız, ilerleyeceksiniz, fırsatları değerlendireceksiniz. Aşk konularında. Teklif alanlarınız olacak. Çünkü etrafınızdan ilgi çeken, beğenilen de birisi olarak gözüküyorsunuz. Evet. Son zamanlarda neyi çok yapar oldunuz? Bir şeyleri alışkanlık haline getirmişsiniz davranış olarak. Bir de yemenize içmenize dikkat edin. Bu sıralar gerçekten kilo alacak gibisiniz. Spor yapanlarınız var ya da spora başlayanlarınız olacak bu dönemlerde. Telefonla görüşmeler sıklaşacak bu hafta. Ee, yeni tanışmalar da olabilir. Yeni bir ortama girenlerinizde yeni arkadaşlıklar edinmeler olacakmış. Ama telefon işaretleri böyle uzak yol mesafelerinde çok görünüyor. Ya buralarda tanıdıklarınız, arkadaşlarınız kim varsa, yani hayatınızda uzak mesafeli yollarda kimler varsa telefonlarla görüşmeler olacak. İşle alakalı eğer boştaysan işe girme isteğine girebilirsin, iş arayışında olabilirsin. E, bu hafta olmasa da bu ay sonuna kadar bir iş bulabilirsin arkadaşım. İşe girenleriniz olacak, boştakiler. Ama süregelen işinde de bir insanın sana bir sıkıntı verdiğini görüyorum. Bu insanın senin ilerlemeni istemediğini gösteriyor bakım. Ve bir bayan olarak çıkmış. Bir de erkek siması da var. İki kişi, en az iki kişi gözüküyor. Bunlar birbirini dolduruyorlar.
Bunlar biraz e, lafı sözü geçen birileri olabilir ama şu sıralar sana biraz oynuyorlar gibi ya da seni huzursuz ediyorlar gibi. Hiç takılma. İlahi adalet var. Kimse amacına ulaşamayacak. Sen sadece olayların içine çok girme. Konu sana büyük bir şekilde yansımadığı sürece olayları da büyütme arkadaşım. Çünkü bu insanlardan birisi ya işten çıkacak ya bir değişim olacak ya da ilahi adalet onların sıkıntılar almasına sebep olacak. Kendi hayatlarında kendi sıkıntılarına düşeceklermiş. Evet, sabırlı olursan kazanacaksın. Hem işte hem aşkta. Ama kiminiz artık yorulmuşsunuz cidden. Yoran hiçbir şeyin içinde olmak istemeyeceksiniz. Yani arkadaşlar tabii yükselenleriniz de önemli. Ay burcunuz da önemli. Biraz onları da dinleyin. Hangi burçlarsa arkadaşlar tavsiye ederim. Biraz oralardan etkilenenleriniz var sanki. Kesinlikle e, burada bir değişime de girmek isteyenleriniz var. Kılık, kıyafet, saç renginiz ya da işte neyi değiştirmek istiyorsan bu hafta bunlar da gündeme gelecek. Kendine ne yaptırmak istiyorsun bilmiyorum ama yüz kısmınızı gösteriyor. Bakın buralarla alakalı bir düşünceniz olabilir. Cilt bakımı ya da yaptırdığınız ne varsa onu tekrarlamak isteyebilirsin arkadaşım. Kendine iyi geldikten sonra da çevreye de iyi geldiğinizi görüyorum. Önce kendinizi sevip daha sonra bakış açınız değişecek sanki. Kendimin değerinin farkındayım deyin. Yani çünkü bunu bu hafta görenleriniz olacak. Bu zamana kadar kendini hep ikinci plana attıysan artık bundan sonra yapmayacaksın. Bir şeylerin farkına varacaksın. Bazı insanları da böyle hayatından çıkartmak isteyeceksin. Yanlışları ama yanlış kişileri, doğru insanlar hep etrafında olacak. Evet canlarım, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı da takip ederseniz sevinirim. Videolarımı beğeniyorsanız da teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.